Bazen ikimizin arasındaki şeyin ne olduğunu düşünüyorum, bulamıyorum. Bir adımız yoktu bizim. Her şeyden biraz gibiydik. Biraz dost gibi mesela. Biraz tanışık ama daha çok iki yabancı gibiydik. Sevgili gibi çoğu zaman ama aslında o da değildik. Sen benle hepsinden çok daha fazlasıydın oysa. Hepsini toplasan bendeki bir sen etmezdi. Ama seninle ikimizin toplamı koca bir hiçti. Bizden bir şey olmasına izin vermedin. Nefeslerimiz birbirine değerken bile kocaman duvarların vardı aramızda. Ve o duvarların arkasında senin için var olan dünyayı Hiçbir zaman görmek istemedin. Böyle durumlarda insana en çok dokunan ne biliyor musun? Hayalini kurduğun biri var ve o kişi de senin hayatında. Ama her an çekip gideceğini biliyorsun. Onun yanındayken bile onu kaybetmekten korkuyorsun. Onu her kucaklamanda, koklayarak her öptüğünde gözlerine her baktığında yaptığın her şeyi ezberleyerek yapıyorsun. Kokusunu, sıcaklığını, bakışını sanki bunların tekrarı olmayacak ve son defaymış gibi hissediyorsun. Özün kopuyor kaybetmekten. Çünkü çok seviyorsun. En acı tarafı bu işte. Korka korka sevdiğin birini hiçbir şey olmamış gibi kaybediyorsun. Ben hayatım boyunca birçok şeyle savaştım. Çok vuruldum, çok yaralandım, çok da yara aldım, çok kaybettim. Ama hiçbir şey senin kadar yaralamadı beni. Hiçbir acı senin kadar üzmedi, kırmadı. Yormadı. Düşmanın olsam, o zaman hak verirdim. Ben senin neyindim? Saydan. Ben senin neyindim? Neyindim? Ne